Önce ışık yaratıldı. Sonra söz. Sonra güç. Sonra devlet. Sonra anne. Sonra ben ve acı.
Renklerin de kendine has dünyaları vardır. Mavi normalde arkadaş canlısıdır. Benim için yalnızlık. Kızıl hep tehditkar. Siyah ara sıra ölümü çağrıştırır. Beyaz masum zannedilir oysa tüm ihanetler beyaz çarşaflar üzerinde işlenir. Hiçbir sanatçı ölmediği sürece yeterince sanatçı değildir. Sanatçı dirilmeden yeni bir şey doğuramaz. İnsan bir kere bile bir sanat eserine can verdiyse ölemez. Ölmek istese bile izin verilmez. İnsanların içine bir kere kazındınız mı geri alınamaz bir tür etki bırakırsınız. Bir noktadan sonra yapılabilecek tek şey ya unutmayı ya da unutulmayı ummak ya da ölümsüzlüğü göğüslemek.
İnsanın yaptığı her şey bir noktada insanın kendisine benzer. Fakat ondan daha kalıcı olur. Ne büyük bir ironi. Resim artık eskisi gibi bir şeyin görüntüsü tarihe kazısın diye yapılmıyor. Ressamın iç dünyasını tarihe kazımak, ruhunun bir görüntüsünü tarihe eklemek için yapılıyor. Grotesk, anlaşılmaz bir tarihe bırakılan, kötü bir el yazısıyla yazılmış dağınık görsel notlar gibi.
Alıyorum onu. Alıyorum. Alıyorum onu. Alıyorum.
Kalabalığın içinde yitmemek, özel bir yalnızlık halini gerektirir. Başkaları varken de yalnız olabilmeniz gerekir.
Aa, hoş geldin abi.
Hoş buldum Cafer, nasılsın?
İyidir vallahi abi, senden ne haber?
İyi valla, nasıl olsun?
Ya sana bir şey diyeyim mi abi, tam aradığım adamsın ha. Ne zamandır seni arıyordum da gelmiyordun. Niye gelmiyorsun abi?
Hayrola?
Vallahi abi şöyle on dört Şubat yaklaştı ya. Benim bir sevgilim var abi. İstiyor musun?
Ya eyvallah sana.
Ona böyle kara kalem bir resim çizdireyim diyorum da. Bizim durum malum. Yani yok. Ne kadar tutar bu işler abi?
Pek ilgilenmiyorum
Neyle?
siparişle.
Siparişle.
Hı hı.
Neyle ilgileniyorsun abi sen?
Ben daha çok arıyorum ya.
Arıyorsun. Ara ara. Çay.
Demliyorsun.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim.
İyiyim.
Bir şey içer misin?
Ben de bir çay alırım.
Tamam. Nasıl gidiyor?
Aynı. Senin nasıl gidiyor?
Aynı. Hep aynı.
Teşekkürler.
İnsanlar kendilerini açıklarken onların zaman kaybı muhabbetlerinden çıkarabileceğiniz.
Geçen gün Küçük Prens'i okudum.
Hı hı.
Orada böyle herkes için bir gezegen vardı. Sonra kitabın da etkisiyle muhtemelen uzanırken böyle tavanı izlerken kendimi böyle hayal ederken gördüm. Sanki bu dünya benim için kurulmuş bir dünyaymış gibi geldi. Öyle hissettim.
Aksine dünya herkes için kurulmuş da benim için kurulmamış gibi hissediyorum.
Yok ya, bence herkes için kurulmuş bir gezegen vardır.
Bazıları kurulmuş şeylerle mutlu olur, bazıları da yıkılmış şeylerle mutlu olur. Önemli noktaları çıkarıp yalnızlığınıza geri dönmeniz gerekir. Bir tepenin ardından gökyüzünü, bir çukurun ardından ölümü görürsen, anlat bana o diyarlarda olanları, anılarını ve yolculuklarını. Başaramayacağını bilsen de anlat yine de. Anlamayacak olsam da anlatacaklarını, tek şansımız savrulmak bu dehlizde. Belki bir gün biz de çıkarız hayaliyle.
Dünya evimiz değil. İnsan iyice incelerse koca gezegenin onu öldürmek için var olduğunu bile düşünebilir. Bizi bir zamanlar var etmiş, eski bir dost gibi görünüyor şimdi. Tanrım, neden beni unuttun? Ve neden kendimi hatırlatmak için ölmez masallar anlatmak zorundayım? Adem'den beri dünya kendini başka bir şeye, aslında doğasında olmayan, çirkin ve anlamsızca kendi türünü kıran bir şeye karşı savunmaya çalışıyor. Fakat başaramıyor. Her şey dağıtılan kağıtlara bağlı. Bazı kağıtlar çok güçlü. Bazıları çok güçsüz. Bazıları da ne kadar güç yüklerseniz o kadar güçleniyorlar. Ne kadar güçlenirlerse o kadar kişiye zarar veriyorlar.
Sonuçta tüm kurgular bir noktada otobiyografidir. Tüm otobiyografiler de biraz kurgu. Her şey sonunda bir esere varmak içindir.